Benim haberim yok. Var, olan varsa söylesin. Ee, Vali Bey'in en solda bugün e, bilgi babında İl Genel Meclisi'nin iki on bir iki bin on iki tarihli dört yüz yirmi bir sayılı kararları gereği İl Sağlık Müdürlüğü tarafından on altı Kasım iki bin on iki Cuma günü saat on beş ile on yedi saatler arasında Sinop Kız Teknik ve Meslek Lisesi toplantı salonunda yapay şekerin insan sağlığı üzerindeki etkileriyle ilgili konferans düzenlenmiştir. Herhalde bunu da Sayın Genel Sekretere e, öylesine imzalatılmış. Sayın Genel Sekreter konferans düzenletilmiştir diye bilgi göndermiş. E, öyle de bir durum var. Ben bilgilendirdim. Söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Buyurun Abdullah.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, bu konu Sinop İl Meclisi'nin farklı çalışmalarından biriydi. Önergeyi Cumhuriyet Halk Partisi grubunun vermesi çok önemli bir şey arz etmiyor. Önergenin Sinop İl Meclisi tarafından geçerli hale dönüştürülüp talimatla bu konuda konferans verilmesi kararının alınmış olması. Önemli olan konu budur. Biz gerek konumumuz itibarıyla gerek ilke ve prensiplerimiz itibarıyla İl Genel Meclis kararlarını uygulamayanları sevmeyiz, selamlamayız, saygı duymayız. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak İl Genel Meclis kararlarını uygulanmayanları sevmeyiz, saygı duymayız. İl özel idareleri bin sekiz yüz altmış yılından beri, birinci Tanzimat'tan beri günümüze kadar süregelen yerel yönetimlerin küçük meclisleridir. İl özel idareleri yerel meclislerin küçük küçük meclis olarak adlandırılan bölümleridir. Büyük meclis de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İster cahil olun, ister üniversite bitirmiş olun, hala bunu anlayamıyorsanız belirli görevlerde bulunmayacaksınız. Kim olursanız olun, hangi siyasi görüşe mensup olursanız olun, hangi etnik kimlikten olursanız olun, bunları bileceksiniz. Sinop İl Meclisi'nin aldığı kararı uygulamakla zorunlusunuz. Uygulamazsanız kaliteniz ortaya çıkar, bitmiş olursunuz, kalitesiz olursunuz. Hatta ve hatta kanuni yaptırımı vardır. Şimdi İl Genel Meclisleri eskiden ne yapıyordu? Güryay Bey'in çok sık kullandığı bir tabir var. İşte kum çakıl işi yapıyordu. <laughs> İl Genel Meclisleri çevreye bakıyor, sağlığa bakıyor, tarıma bakıyor, ticarete bakıyor, sanayiye bakıyor, eğitime bakıyor, gençlik spora bakıyor, sosyal hizmetlere bakıyor, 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 bakıyor. Hayır diyen var mı? Bu da bunlardan bir tanesiydi. Sağlıktı. Gençlerin sağlığıyla ilgili çok önemli bir konuydu. Yapay şekerdi. Yapay şeker herkesin bildiği gibi gelişmiş ülkeler tarafından üretilen ama kullanımı halkına milimlerle sunulan bir zehirdir. Bilerek ve çok net konuşuyorum. Gelişmiş ülkeler tarafından üretilen, kullanımı halkına çok az sürülen ama bizim gibi ülkelerde de örneğin bir gofret yüz üzerinden yüz imalat görürse bunun yapay şekeri kaç diye sorarsanız ben koyarım otuz, Gürgay Bey koyar kırk. Hiç kimse karışmaz. Hiç kimse sorgulamaz ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden veya başka partilerin insanlarının çocuklarından kim yer kim yemez diye kimse bunu sorgulamaz. Sinop İl Meclisi bu konferansın kararını aldı. Bu konferansı. Siz yokken dün ne oldu? Uygulanmıştır dendi. Mustafa Bey müdahale etti. Ya dedi bir dahaki sene mi uygulanacaktı? Tarih saçma. Peşinden efendim uygulanacak dendi. Meclis hep beraber homurdanmaya başladık. Hep beraber artık sinirlerimiz bozuldu. Peşinden Genel Sekreter Yardımcısı kalktı, uygulandı bu dedi. Siz yokken olanı anlatıyorum ben. Peşinden de bugün işte sizin okuduğunuz çıktı.
Abi benim dünkü yaşananlardan <clears throat> bilgim yok. Ben bugün sabah bana ulaştığı için ben meclisi bilmiyorum.
Bu tam bir fiyaskodur, tam bir rezilliktir. Bizim açımızdan bunun affı da yoktur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun.